Yarım kilo ıspanaktan harika bir yemek tarifim var. Bunun için öncelikle bir tane kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Tencerenin altını yaktım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum. Soğanları hafifçe kavuracağım. Soğanlar kavrulduktan sonra bir tane büyük boy havucu rendeledim. Rendenin iri gözünde. Onu da güzelce şöyle bir kavuruyorum. Şöyle bir yemek kaşığı salçayı da şöyle bir kavuruyorum. İki tane domates. Salça kavruldu güzelce. Diğer malzemelerin üzerine şimdi kabuklarını soyup iki tane orta boy domatesi de ekliyorum. Şöyle biraz kavuruyorum. Yarım kilo ıspanağı saplarıyla beraber ince ince doğrayalım. Ispanakları tencereye alıyorum. Bir klasik su bardağı pilavlık bulgur. Yıkamış olduğum bulguru aldım. Daha sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bulguru yayıyorum. Bir klasik su bardağı suyunu da ilave ettikten sonra kısık ateşte pişirelim. Gerekirse tekrar su ekleyeceğim. Şöyle az sulu olacak. Karıştırıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Suyunu salmış. Pirinçler, e, bulgurlar da güzelce piştikten sonra hazırdır. Şöyle bir bakıyorum. Suyunu çekmiş. Hemen altını kapatıyorum. Alt üst ettikten sonra kapağını kapatıp bulgurların güzelce daha çok şişmesini bekliyorum. beş on dakika şöyle bir bekletiyorum. Gayet güzel. Hepsi piştiler. Şimdi şöyle tabağa almak istiyorum. Karadenizler bunu aslında lahanadan, lahanadan yaparlar. Dible derler. Bu da ıspanaklı bulgurlu dible. Şöyle açalım. Üzerine biraz pul biberle şöyle güzelce servis edebilirsiniz. Ispanaklı bulgurlu dible tarifi mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim güzel bir tarif. Afiyet olsun deneyeceklere.